Abi alana girmem lazım. Alan kesin. Alayım ben de silahım.
Uy babanın derdine.
Baran sana güveniyorum.
Nasıl?
<laughs> La geldi.
Neyse. Birini aldım en azından.
Hadi be. Onur.
Enemy contact.
Oha. Allah abiye baksana.
Enemy in sight.
Hadi be.
Enemy contact. Boom. Headshot. I got shot.
Ya baksana ya. Adam girmiş oraya. Onur'u vurdun la.
Enemy in sight.
Tüh.
Allah. Oha. Nasıl oldu lan o? Gir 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 gir.
Lan ikimizi birden nasıl alıyor ya?
Oo Zeynel abi süpersin.
O mermi nasıl ikimizi birden yiyor?
Kasma be, kasma ya.
Hadi be. Güzel güzel kılıç. Bunda.
Enemy contact.
Ya.
Enemy in sight.
Hadi be. Durum olmadı.
Contact with enemy. Contact with enemy.
Hay koçum ya.
Target.
Fatih'e yatmış yerlere ya.
Ya.
Enemy in sight.
Lan patla.
Contact with enemy. Changing mag. Contact with enemy.
Hadi be. Kimse yoktu ya orada.
Gir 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 gir. Uçtu ama yok.
Enemy in sight. Contact with enemy.
Hadi be.
Targets in sight.
Hadi be. O da mı pompalı oynuyor nedir ya?
Allah Allah.
Gir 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 gir. Gir oradan.
Hadi. Ha iki kişi geldiler ya. Tek tek gelin.
Hadi be.
Bak.
Oğlum şuna bak ya.
O nasıl ölmüyor lan?
Kim ölmüyor ya?
Oha!
Ya arkadan vurmayın arkadaşlar ya. Allah Allah.
Lanet oğlum.
Ender abi arkadan vurma, önden vurma. Nereden vurar? Allah'ım.
Ha, önden vurdum abi.
O sen vurmadın.
Enemy in sight. Enemy contact.
O
Arkadan vurdular beni ya.
Contact with enemy.
ne çabuk geri geldi ya.
Changing
Siktir bomba. Lan o neydi?
Targets in sight.
La gir alana gir alana gir alana gir.
Lan ben nasıl kendi bombamı patlıyorum ya?
Ya,
Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Targets in
Alana gel.
Enemy contact. Contact with enemy.
ya şu bombalar atmayın arkadaşlar ya.
<laughs> Ya, ya ne atalım abi Allah için.
Ya tabancayla oynayın.
Alan. Lan alana gel alana. Alanı bize.
Yani, yani ne yapıyorsan bilmiyorum da ben atmıyorum bir şey de.
Lan. Yuh. Hadi be.
Enemy contact.
Ateş.
Enemy contact. Changing.
Hadi be. Lan.
Contact with enemy.
Şansına kalkan vardı, şansına kalkan vardı.
Cahit'in yerine başkası mı oynuyor ya?
Enemy in sight.
Yok be. Arkamdan gelmiş ya.
Contact with enemy.
Oğlum bu ne?
Ulan öldük gene ya.
Ya. Nerede bu? Bura bak ya. Alan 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 alana gir.
Ya bırakın şu füzeleri, roketleri ya.
Aynen şu füzeler füzeler füzeler. Lan.
Lan biz şurada tabancayla oynuyoruz, siz burada füzeyle oynuyorsunuz ya. Ayıp ya.
Yani füze nedir ya?
Sen, sen de oynayabilirsin. Ya şey Zeynel abi oyna ya.
Yani.
Elin, ya eline alan yok ki.
Senin gibi profesyonel adama yakışıyor mu lan öyle şeyler? Füze atıyorsun.
Hiç.
Bak hele o füzeyi bedava vermiyorlar bakkalına.
Nasıl almıyor?
Nereye gidiyorsun Kemal abi?
Sana füzeyi bedava mı veriyorlar? Adam vuruyor da alıyor herhalde.
Ya bilek kuvvetiyle oynayın, bilek kuvvetiyle. Bırakın füzeleri. Allah Allah.
Aynen aynen bilek.
İyi de füzeyi, füzeyi bakkaldan mı alıyorsun diyorum. Bakkal neyle alıyorsun? Bilek, bilek, bilek gücüyle alıyor füzeyi.
Ya var ya, fare sapıttı ya.
Ben de hep,
Niye, niye alana girmiyorsunuz ya?
ben de hep Zeynel abi vuruyorum ya.
Ben de seni vuruyorum ama farem sapıttı ya.
La gelin alana gel, alana gir, alana gir Baran alan.
Tam çok saçma ya.
Allah aşkına nereye gidiyorsunuz ya?
Allah Allah. Yok ya, benim ayarlar bozuldu. Oyun ayarları bozuldu.
Ölmedi lan. Nasıl ölmüyorsun oğlum sen?
Abi oyun oyun ayarları bozuldu. Vurun vurun.
Bak, oğlum bize yine alana girmiyor ya. <laughs> Alanda bekleyip duruyorum.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Neyse çıkayım alandan biraz ya.
Oyun ayarları bozuldu. Allah Allah.
Ya baksana ya arkadan.
Sizin üzeri bak.
Arkana dönme Fatih.
Sizin üzeri komple füzeyle oynuyor Zeynel abi.
Lan lan lan. Ulan.
Sen füze, füze atma diyorsun da.
Oradan gitmiş lan. Bir. Sen misin Baran? <laughs>
Ulan be.
Lan. Öldüm kesin.
Ha.
Seni kim vurdu lan? Baran arkamdan mı? Nereden vurdu anlamadım.
Lan ne oldu buna ya?
Ulan Zeynel abi.
Dur bakayım ya.
Bence bu Cahit oynamıyor ya. Pompalı Cahit böyle oynayamaz.
Şu an kalbimi kırıyorsun.
Aynen. Çay tayyip pompalı oynayamaz. La valla Üzeyir de arkadaş yani sırf oynuyor.
Abi. Ya durun diyor arkadaşlar, vurmayın ya. Farem şey oldu diyorum size.
<laughs> Yok Zeynel abi.
Aya ayarları bozuldu.
İyi de sen neredesin de biz sen
<laughs> Ya.
Ha.
Nasıl ölmüyorsun ya? Vurdum.
Baksana hiçbir şey çalışmıyor ya. Beni vurmayın arkadaşlar. Ben de kimseyi vurmayacağım.
seni görmüyoruz ya abi, sen hangisin ne bileyim ki. Çok kargaşa gidiyor burada. Önüne geleni vuruyorsun yani. Çok milisaniyelik bir olay.
La baksana ya.
Gene mi kazandık ya?